Elinde olanların belli bir oranda döviz, belli bir oranda altını sigorta amaçlı, bakın şey amaçlı, sigorta amaçlı kenarda köşede tutmalarında fayda var. Bu oranlar da yüksek oranlar değildir. Sigortalar her zaman küçük oranlardır. Yükseliş devam edecek, küçük küçük. Benim hesapladığım yıl sonuna kadar otuz lirayı belki buluruz. Ondan sonra onu da pek bulabileceğimizi zannetmiyorum ama çünkü net olarak enflasyonun altında artış göstereceğini söyleniyor. Grafiklere baktığımız zaman da grafikler şu anda hiçbir anlam ifade etmiyor. Çünkü baskılanıyor.
Benim burada bir yirmi dokuz elli rakamım var. Bir önceki rakamda biliyorsun oraya kadar gelmiştik. yirmi yedi yirmi beşti, yirmi yedi yirmi, yirmi idi ve orada oraya kadar hızla gelip orada, e, bir, bir müddet dinlenmişti. Şimdi de yirmi dokuz ellim var elimde. E, ama böyle bir devalüasyon tarzı bir şey beklemiyorum. E, o taraf gündemimde değil.